Yayındayız.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Biz bir perşembe grubumuzla örmelere devam ediyoruz. Neler yapıyoruz? Dilerseniz hep birlikte bir bakalım. Burada Sultan Hanım manto hırkasını örüyor. İplerimiz pullu, moher ve böyle yine kiloluk ipleri karıştırarak bir yakası kürklü benim bir mantom vardı. Ondan çalışıyoruz. Gülşah Hanım tavşan tüyü ipimizle demo çalışıyor. Bir kazak olacak.
Evet.
Tamam.
Kar beyazı bir kazak.
Nil Hanım da aynı şekilde demo çalışıyor.
Şimdi elbise güzel.
Naime Hanım'ı alacağız. Elbisesi çok güzel oldu. Bitirdi. Hatta size söz vermiştim. Üzerinde de göstereceğim diye. Aynı elbiseden Aydan Hanım ve Ayla Hanım da başladık. Farklı renklerine. Gel hayatım.
Bir iki sıra gideyim bakayım nasıl oluyor. Sonra
Gel bir tane. Hatta kaş kolunu da gösterelim.
Evet.
Onu da al yanına.
Kaş kol bu şekilde olacakmış.
Kaş kolumuz bakın arkadaşlar şu şekilde olacak. Selanik örüyoruz. Elbisemiz de yakadan başlamalı. Yine benim çalışmış olduğum elbiseyi biz Naime Hanım'ın bedenine göre yaptık. Dilerseniz daha uzununu da yapabilirsiniz. Hatta şimdi bunun anlatımını da size kısacık yapacağım. Kolları balon kol. Çok çok güzel oldu. Yine kiloluk iplerimizle karıştırarak bu güzel elbisemizi yaptık. Naime Hanım'a da çok yakıştı.
<laughs> Teşekkürler.
Elinize
İyi günlerde kullan
Elinize sağlık.
sağlık.
inşallah.
Sağ ol.
Şimdi elbisemiz için şöyle şablonumuzu Naimeciğim oturmadan senin üzerinde anlatayım mı? Gel hayatım.
Tabii.
Şimdi bakın arkadaşlar, yakadan başlamalı elbisemiz 7 numaralı şiş kullandık. Kiloluk ipimiz 38-40 beden gibi düşünün. 85 ilmek, Naimeciğim şöyle dur. 85 ilmek başlıyoruz misinalı şişimize. Bir ilmeği bağlamada kullanıyoruz. 85 ilmeği bir tanesini bağlamada kullandıktan sonra 6 sıra 2 ters 2 düz örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan. Daha sonra 20 ön, 20 arka, 20 de kollara olacak şekilde ilmeklerimizin birer de arttırma yerleri sağına ve soluna dolama yapıyoruz. Şöyle hayatım dönelim. Şimdi ajurları sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 30 tane ajur yuvamız olduğunda kollarımızı ayırıyoruz.
Bedeni örüyoruz. Daha sonra da kollarımızı örüyoruz.
Tahta da tutuyor.
Manşet kısmına geldiğimiz zaman da iki sıra bir örüyoruz, bir kesiyoruz.
Yapamayacağım.
Yani iki ilmeği birlikte alıyoruz. Yani manşetimizi biraz daraltıyoruz. Onu da yine 6 sıra iki ters iki düz örerek elbisemizi bitiriyoruz. Elbisenin etek ucunda da yine iki ters iki düz olacak şekilde lastikle bitiriyoruz. Yasemin'cim şuradan ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarımız olursa şöyle şablonu yayınlayabiliriz. Sonra şu çantamızı da gösterelim.
Şöyle yakından çekelim.
Ben bunu örünceye kadar.
Bakın bir de şu şekilde çantamız var. Bu da çok güzel vayu tekniğiyle örülmüş bir klaş çanta.
Üzerinizdeki elbiseyi çok çok beğendiler. Hocamız anlatacak mı diye soruyorlar.
Elbisemi de yeni yaptım arkadaşlar. Ben de çok beğendim. Şu şekilde şöyle döneyim sizin içinde. Elbisemiz de yine parça parça motiflerden oluşan bir elbise oldu. Kollarımız bol kol. Biliyorsunuz bu sene kahveler, kahvenin tonları çok çok moda.
Anlatacak mısınız?
İnşallah diyelim.
Peki bakalım.
Sorularımız var mı Yasemin'ciğim?
Şu ana kadar olmadı.
Aa!
<laughs> Bugün hocamızın doğum günü Hicran Hanım'ın.
Ay teşekkür ederim.
İyi ki doğdunuz, iyi ki bizim hocamız oldunuz, iyi ki sizi tanıdık.
Gerçekten bu sürpriz oldu bana.
Evet. <laughs> Hadi bir dilek tutup üfleyin.
Çok teşekkür ederim. O zaman şöyle takipçilerimizle birlikte.
Hocam dilek tutun.
Aa, kurbağalarımızı göstermemiş. Koy hayatım istersen.
Evet. Dur. Hadi.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Vallahi çok heyecanlandım.
Hadi bakalım. Nice yaşlar olsun yavrum.
Gülşah'cığım.
Canım.
Sağlıkla nice
Teşekkür
Sen tut,
yaşlar olsun.
ederim. Sağ olun.
sen çekime devam et.
Varlığınız yeter. Çok çok teşekkür ederim.
Ay, iyi ki doğmuşsunuz.
İyi ki varsınız. <laughs> Canım benim.
Tanıdık sizi.
Sağ olun.
Güzel öğretmenim, doğum günü kutlu olsun.
Ay canım benim. Bir tane.
Sağlıklı nice mutlu yaşlar inşallah hep birlikte.
Sağ ol bir tane.
Doğum gününüz kutlu olsun. Nice yaşlarınız.
Sağ olun.
Altın aldın değil mi?
Öncelikle sağlık.
Amin. Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim Yasemin'ciğim.
Ben.
<laughs> Canım arkadaşım.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür.
Nice yaşlarınız olsun.
Arkadaşlar sizler de dahil oldunuz.
Biz de kursiyerlerimizle, arkadaşlarla birlikte nacizane bir size hediye aldık.
Ay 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 ay, ay çok duygulandım.
İyi günlerde kullanın. Kullandıkça da bizi hatırlarsınız.
Ay çok teşekkür ederim.
Kurdelesi bile var.
Evet.
Ay takı töreni gibi oldu. <laughs>
Ama ben istedim öyle özellikle.
Ay sağ ol bir tanem.
Güle güle kullanın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mutlu oldum. Çok çok teşekkür ederim. Gerçekten heyecanla hiçbir şey söyleyemiyorum şu an. Çok heyecanlandım.
Herkes mutlu yıllar diliyor.
Evet.
Sağ olun.
Taktıkça bizleri hatırlayın.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı bugün hani hastanede olan arkadaşlarımız var, gelemeyen arkadaşlarımız var, şehir dışında olan arkadaşlarımız var.
Evet, gelemeyenler var.
Hepsine buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. İnanın titriyorum yani birdenbire böyle gerçekten sürpriz oldu benim için de. Çok teşekkür ederim.
Katılan, katılmayan bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Hepsinin kesesine bereket.
Sağ olun.
Bütün dileklerinizin gerçekleştiği mutlu bir yıl olsun.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
İnşallah hep beraber olsun.
Unutmayacağız bir yıl olsun bu yaş.
İnşallah, İnşallah.
<laughs>
Tamam Gülşah'cığım, alabilirim artık, sen yerine geçebilirsin.
Al kızım sen pastayı.
Bir sorulara göz atayım. Kutlamalar var. Doğum gününüzü, yeni yaşınızı kutluyorlar. Hepsi. Şu üstteki sorulara bir bakayım.
Çok teşekkürler.
Kutlamalar, kutlamalar. Mutlu yıllarınız olsun. İyi ki doğmuşsunuz. İyi ki sizi tanımışız diyenler var. Elbisenizi çok çok beğendiler.
Çok teşekkür ederim.
En kısa zamanda anlatımını bekliyorlar. İnşallah müsait bir zamanda.
İnşallah arkadaşlar yani buna bir workshop yapabiliriz. Tarihini de sizlerle paylaşırım. Biliyorsunuz ki İstanbul'da bir workshop'umuz olacak. Onun hakkında da şöyle kısacık bir bilgi verelim.
Evet.
Dün akşam Aslı Hanım'la da canlı yayın yapmıştık. Orada da detayları konuşmuştuk. İstanbul Anadolu Yakası Ümraniye'de bir workshop'umuz olacak. Aslı Hanım'ın misafirliği eşliğinde İstanbul'da olan takipçilerimizi bekliyoruz. Kayıtlar içinde, ön kayıtlar içinde bana da Aslı Hanım'a da ulaşabilirsiniz.
Hediyenizi yakından görmek istiyorlar.
Ay, ay utanırım.
<laughs> Şöyle göster. Yok canım, niye utanacaksınız? Şöyle gösterelim.
Çok teşekkür ederim. Çok kıymetli benim için.
Yaş kaç acaba diye soruyorlar.
Erkeklerin maaşı kadınların yaşı sorulmazmış.
<laughs> Yılların yaşı. <laughs> Bu soruyu atlıyoruz.
Ben kendimi 20 yaşında hissediyorum.
Ha, ne güzel, ne güzel.
<laughs>
En güzeli bu.
Evet.
Sağlıklı yaşlar olsun.
Amin.
Bu kadar kutlamalar, tebrikler var.
O zaman
Hepsini tek tek okuyamıyorum. Yazan ve güzel dileklerini gönderen herkese teşekkür ediyoruz.
çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepinizi kucaklıyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.